Fethiye'ye gelen Muğla Valisi Orhan Tavlı'nın ilk durağı Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği oldu. Vali Tavlı'ya Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman ve İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu eşlik etti. Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı Namık Ünal ile sohbet eden Tavlı, gazi ve şehit aileleriyle tek tek selamlaştı. Vali Orhan Tavlı gazi ve şehit ailelerine, vatan için sizlere minnettarız dedi.
Ağzımızda.
Allah razı olsun.
Esenköy'de.
Hercai kandilimiz de mübarek olsun.
Merhabalar. Gazi eşim ben. Ben kaymakamlık çalışanıyım.
Gazi eşi.
Evet, nasılsın?
Türkiye İyiyim.
İyisin inşallah.
Sağ olun.
Evet.
Şehit anası.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
Kandiliniz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Kandilimiz mübarek olsun. Allah'ım sağlık, afiyet versin.
Sağ olun.
Gelinimiz.
Merhaba.
Güneydoğu dağlarında teröristlerle mücadele etmiş, kurşun yemiş arkadaşımız.
Kandilimiz mübarek olsun. Kandilimiz mübarek olsun.
Kıbrıs gazisi.
Allah razı olsun.